Bizim yeni bir avukat bulmamız lazım. Bu Mender yani en Japonya'yı bu Mender. Esasında onun diye. Öyle değil mi diye. Bilmem için bana Ertan demek. Ne demek? Hidayetin
Faikcan başlıyor.
ne kadar yakın olursa o kadar iyi.
Arkadaşlar ışığı açtım, o yüzden kapattım. Artık filme başlarken böyle başlayacağız arkadaşlar. Ve onu da bu fener sayesinde yaptım. Bakın hatta bir daha yapayım.
Ertan burada mı?
Ertan Bey yukarıda.
Ee, ben en iyisi Gülten Hanım'a haber vereyim.
Aynen. Hadi. Hayır, başla bakalım.
Faikcan başlıyor.
Buyurun. Buyuracağız tabii oğlum, parayı bize kazanıyoruz. Ne taraftan gidiyoruz? He? Merhabalar.
Ve şimdi gördünüz arkadaşlar, yaptım. Ama bu sefer kamerayı kapatmadım. Az önceki yaptığım şeyin aynısı. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz videomuza. Ne videosu diye daha kafamda kurmadım arkadaşlar.
Haber ver.
Odama gireyim ben. Şöyle bir etrafa bakalım. O böyle YouTube'a çekeceğim yani sizlere. Bakalım. Ve <laughs> uçtum. Bu. Çalalibo. Altımda Volkswagen kapattık ki. Önümde kapılım bıtık katı. Uçuyorum arkadaşlar. üç, iki, bir. Aldım Volkswagen uçuyorum ben. Altımda Volkswagen ve de nasıl yakıyor. Halıcı. Halı almak isteyen var mı?
Halletti. Um. Fayton yılların kupasını kazanıyor. Arkadaşlar sakın böyle yaptım diye gör, görüntüleyip profilinize koymayın. Ve yorum yapmayın öyle çünkü çok şeyim. Altımda Volkswagen. Elle elle. Hala hale hale. Burada arkanızda televizyonum var. Arkadaşlar parti vereceğiz. Son iki üç. Partimizi de verdik. Bir daha yapayım hatta on kere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Altımda Volkswagen. Oğlum sen sen ne yapıyorsun lan? Altımda Volkswagen'e baktı. Şöyle yapayım mı arkadaşlar? Yok böyle olmuyor. Benim taktik bu. Yanaklarım sanki şey olmuş gibi, makyaj olmuş gibi gözüküyor. Altımda Volkswagen'e baktı. Telefonu aldım bıktı. Bugün odamı tanıtayım arkadaşlar. Mustafa tam tanıtamamış. Televizyonu gösterdim bilmiyorum ama. Televizyonum var arkadaşlar. Telefonken. Çiçeklerim, masalarım var. Bu da benim ya yaptığım. Düşme lütfen. Arkadaşlar iki dakika. Bu da benim yatağım arkadaşlar. Burada da eşyalarım var. Bura benim dolabım.
Arkadaşlar, ayağımı vurduğum yer benim dolabım. Bura benim dolabım. Bura abimin herhalde, bakayım. Abim ya da babamın. Burası da abim ya da babamın yani. Karışık. Bilmiyorum. Burada da bazen babam da oturabiliyor. Koltuğumuz var. Bazen burada Mustafa ile öğretmencilik oynuyor. Oturur. Oturup koyduğum yerde masa arkadaşlar. Tamam. İmparator! Oh. Burada bir e, düşme hareketi yapacağım arkadaşlar. En sevdiklerimden şey şöyle koyalım. Yastığı da koyalım. Son iki, üç, hop. Ne diyor oğlum? Para mı ver ne? Yo ama para sesi geldi. Dur bakayım. Evet, bundan geliyormuş. Uy. Bozuk paralar çıktı. Bozuk para. Paralardan paralardan. Bunu hemen kumbarama atayım arkadaşlar. Kumbaram da bayağı dolu arkadaşlar. Bakayım. Arkadaşlar iki dakika. Arkadaşlar tuvalete gidip geldim. Kapımız da kapanmıştı. <laughs> Artık her videoda arkadaşlar o kullandığım e, böyle arka planı kullanacağım. Yani mesela yarın video atacağım arkadaşlar. Aynı o arka planı yapacağım. Altında Volkswagen değil. Artık korkmuyorum lan. Korkmuyorum. Ya! Altında Volkswagen arabada arkadaşlar bak. İman iman iman. İman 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 iman. İman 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 iman. İman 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 iman. Şu kamerayı şöyle. Çikili bomba. Çikili bomba. Oh. Kalabo. Glana. Arkadaşlar size birilerini tanıtacağım bundan üç yüz yıl geç yani üç yüz yok. Ama arkadaşlarım çok iyi. Gelsinler. Kapıyı açtık, geliyorlar. Burada üç yüzden fazla var herhalde arkadaşlar. Burada Mbappe var arkadaşlar. Mbappe. Arkadaşım Ronaldo verecekti bana. O burada mı? Burada Brawl Stars karakteri de var arkadaşlar. Mesela bakın burada Shelly var, Brawl Stars karakterli. Resmen burada Pikachu'nun e, arkadaşları bile olabilir. Bakın arkadaşlar burada şunlar var, şu büyükler. Buna fotoğraf taktım ki önü belli olsun. Ve dozerlerimden kaç tane var? Ona şimdi bakacağız. Hemen geçelim. Aa. Şimdi dozerlerimin hepsini alacağım arkadaşlar, size sayacağım. Arkadaşlar sayacağım şimdi, ayıralım. Şimdi onu geçmiştir arkadaşlar. Çünkü çok dozerim var.
Arkadaşlar siz burada abimin yüzünü görmediniz. Abim daha iyi. Askerden geldi. Bununla lan bu yirmiyi de geçti. Arkadaşlar ayıp olmasın, kız değilim ama böyle şey de var. Yani bunu aranızdan kız olanlara, yani böyle kız birisi takip ediyorsa böyle bundan iki tane falan var arkadaşlar. Onlara kargolu kargo yapıp vereceğim arkadaşlar. Yorumlara kız olanlar yazsın ama iki kişi. İki kişiden birisini seç. Ya cin sesi zannettim. Kur'an sesiymiş. Arkadaşlar bu çok yoruma yazın. Ben içinizden birisine böyle gözüm kapatacağım. Bunu diyeceğim. Üstüne basacağım. Ama erkekler yorum yapmasın yoksa karışır arkadaşlar. Böyle yapacağım. Baba.
Efendim oğlum. Ne yapayım?
Video, video çekiyor.
Video mu çekeyim? Oğlum her tarafa açık ışıklar.
<laughs> Maşallah babam da ışığa başladı yine.
Maşallah.
Arkadaşlar bütün kızlar yazsın bu yoruma. İki, iki tane vereceğim. Hatta öbürünü de bul, bulayım. Bir tane. Lan para mı geziyor bunun içinde? Bedavaya para mı? Bunun içinden bir tane daha vardı. Ya da bir üç tane vardı arkadaşlar. İkincisini de buldum. Bir tane daha vardı. Lan üç tane vardı ya. Nasıl? İkincisi de bu arkadaşlar. Bu ikisini birisi, bir ikisinden birisinden seçeceğim arkadaşlar. Kızlar bu yoruma yazsın arkadaşlar. Ben bunu Türkiye'den, Adana'dan kar, kargolayıp getireceğim. Neyse biz dozerlerimize geri dönelim. Arkadaşlar ben bütün dozerleri alıp geliyorum. Arkadaşlar bu kadar dozer çıktı. Nasıl koyabilirim de gözüktürebilirim derken.
Bu kadar dozer çıktı arkadaşlar. Hemen kaç tane olduğunu söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, kaçtı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Ben kafa karıştırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on sekiz, on dokuz. Bak. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ya ben onları bir, bir, iki, üç, dört, beş ayırdım onları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bak. Onları böyle ayırdım. Bir tane daha onları ayıracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burası on yapıyor herhalde. Kaç yapıyor burası? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, dört, altı, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, burada da on tane var. Arkadaşlar buraya yirmi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. on, on daha yirmi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakalım olmuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. on, yirmi, otuz. Şu an otuz tane var arkadaşlar.
Bakayım kaç çıkacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, dur, on, yirmi, otuz, kırk, ya on, bak, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz. Burada kırk sekiz tane var herhalde. kırk sekiz tane dozerim var. Şimdi kutumu getirelim. Arkadaşlar bir dakika, Allah. Arkadaşlar iyi misiniz? Ben şu dozerleri toplayayım arkadaşlar. Bir hızlandırma varsa burayı bir hızlandırayım. Arkadaşlar bir yere dokundum ama pozlama kilitlendi diyor. Diyor da anlamadım. Hemen koyayım arkadaşlar. Ana. Tasolarımı yazaydım. Arkadaşlar uyuyana kadar çekim ya. Hı, çekim uyuyana kadar. İki dakika arkadaşlar. Babam çorap giy dedi arkadaşlar. Buradan bir çorap seçeceğim.
Hangisini seçsem? Arkadaşlar hangisini seçeyim? Hangisini seçeyim arkadaşlar? Şunu ol. Şu olur mu lan acaba? Bence bunu seçin. Çorap tamamlanmıştır. İki dakika arkadaşlar. Hatta giyme şeyi de yapayım size. Daha bir daha bir daha bir daha. Durun arkadaşlar, birazcık yakın yapayım. Ya abi kamera dursana. Ha yapayım arkadaşlar. Yakınlaşayım ki görün. Allah! Ben tutacağım illa. Ha. Ha. Olmuyor lan. <laughs> Arkadaşlar olmuyor. İki dakika. Arkadaşlar olmuyor. Aha. Giydim. Neyse öbürüne de çakalım. Ha. Aha bunu da giydim arkadaşlar. Hemen giydim arkadaşlar. Anne çorabımı giydim. Başka ne yapabiliriz? Arkadaşlar bugün P U B G oynadım. Yani oynadım da oynadım. Ee, son iki kişiye kalamıyorum. Ne var yani? Üç kişi vardı bizim oyunda. Öldüm. Bir de arkadaşlar altı sekiz kişi bıçakla öldürdüm yan yana. Bir de kıyafet çıkardım arkadaşlar. Böyle bir şeylere girdim, ondan sonra böyle ücretsiz ödül ödül diyordu. Direkt kıyafet çıktı. Anlamadım, böyle direkt üst alt aynı. Ayakkabısı da. Şurayı tamir ettim de inşallah hala şöyle. Hmm.
Neyse arkadaşlar kapatayım. Ne yapayım yani. Ama yarın belki P U B G videosu gelebilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Hadi bay bay.